Ceren, hoş geldin. Gel, gel.
Merhaba.
Merhaba. Babana mı baktın?
Yok. Başka bir şey için geldim.
Hayırdır, ne oldu? Ceren sen iyi misin? Bir şey mi oldu?
Ben...
Ceren. Hayırdır kızım, sen ne arıyorsun burada?
Baba ben anlatmaya karar verdim.
Ceren, biz seninle ne konuştuk?
Evet biliyorum konuştuk ama... İşte.
Yeter tamam. Sus artık. Ben senin babanım ve ben ne dersem o olacak bu konuda, tamam mı? Hadi yürü. Kusura bakmayın komiserim.
Dur, dur bakalım İlyas. Kız buraya kadar gelmiş. Belli ki bir derdi var. Anlatsın.
Yok, yok komiserim, ben hallederim onun derdini.
Tamam, tamam sen halledersin. Bırak ben de yardımcı olayım.
Komiserim bakın yani ailevi...
İlyas, hadi bakalım sen biraz dışarı çık. Gel bakalım. Hadi. Hadi İlyas, hadi. Hadi. Kız buraya kadar gelmiş İlyas, bir dinleyelim.
Komiserim bakın gerçekten geri...
Tamam bir dinleyelim. Anlayalım da.
Amirim, nezaretteki şahsın avukatı geldi. Size bir şey soracakmış.
Ne soracakmış ya?
Bilmiyorum komiserim, tedirgindi biraz.
Tamam. Ceren geliyorum ben. Hadi, hadi, hadi.
Ceren, Ceren.
Yapma kızım.
Benim yüzümden herkes eziyet çekiyor. Bırak söyleyeyim bitsin artık.
Ceren, ikimizi de içeri atarlar. Ben kendimi geçtim ama sen... Kızım ben seni kaybetmeye dayanamam artık. Ne olur yapma. Yapma Ceren. Yapma.
Geç, geç otur Ceren, otur. Gel Ceren, gel. İlyas, sen niye söylemiyorsun bana?
Ben anlattım Sedat abiye bana sataşan çocuğu. O çekecek kulağını.
Komiserim çocuk işte yani ben... Ne bileyim işiniz gücünüz başınızdan aşkın. Rahatsız etmeyeyim dedim.
Yok yok, estağfurullah, olur mu öyle şey? Bu bizim işimiz İlyas. İyi ki anlattı bana gerçeği.
Ben o zaman Ceren'e bir yolcu edeyim. Geleyim komiserim.
Hadi bakalım.
Baba ya.
Ceren yürü diyorum. Sen ne yaptığının farkında mısın Ceren? Ne yapıyorsun sen ya? He?
Dayanamıyorum artık baba. Burama kadar geldi. Yeter, ne olacaksa olsun. Çok geriliyorum. Ben dün bir dakika uyumadım biliyor musun? Çünkü ne zaman gözlerimi kapatsam o hali gözümün önüne geliyor böyle kanlar içinde yerde yatarken. Nefesim kesilecek gibi oluyor. Yeter. Çok sıkıldım baba, bitsin artık, dayanamıyorum. Çok sinirim bozuk.
Geçecek kızım. Sakin. Sakin ol.